Bahçeye yeniden parke taş getirdik. Kümes yapacağım bununla. Tuğladan daha sağlam olur diye parke taş getirdim. Bu derme çatma yaptığımız kümesimizi düzelteceğiz. Şimdi buraya civcivler için yer yaptım yine derme çatma. Alelacele. Şimdi burada bir boşluğumuz var. Burayı bir düzelteceğim. Buraya bu parke taşlarla düzgün bir şekilde bir kümes yapacağım. Sonra bu kümesi buradan kaldıracağım. Tel örgüyü de bu şekilde şöyle çevireceğiz. Daha düzenli bir kümesimiz olacak. Bahçeye uzun bir süre ara vermiştik. Kendi haline bırakmıştık. Şimdi bir düzenleme yapalım. Kulübemiz de aynı şekilde duruyor. Yavaş yavaş bir şeyler yapacağız bakalım. Kümesimizin temelini oluşturduk. Burası giriş kapısı olacak. Burası gezme yeri. Böyle bir yer. Yaklaşık 180 santim yüksekliğinde bir duvar öreceğim buraya. Yine taşlardan. Temelimiz bu. Kümesimizin altına taş döşedik. Şimdi o taşların aralarına beton dolduruyorum. Beton yaptık. Harç yaptık. Bunlarla dolduruyorum. Zemin düz olduktan sonra duvarlarını yükselteceğim. Evet. Zemini bitirdik. Sırada Duvarlar var. Kümesimiz için taşları getiriyoruz buraya. Buraya duvarını öreceğim. Parke taşlarla. Daha sağlam olacak. Katliam yapmışlar bizim bahçede. Ne var ne yok hepsi gitmiş. Ne civciv kalmış, ne tavuk ne horoz. Kümesimizin penceresini de koyduk. Şimdi buna göre etrafını, duvarı yükselteceğiz buradan. Burayı da böyle meyilli bir şekilde, bu pencerenin üstünden biraz meyilli bir şekilde kapıyı biraz yüksekçe yapacağız. Devam ediyoruz. Buradaki eski kümesi dağıttım. Daha şurayı bitirmedim ama bu eski kümesi bir yıkıp etrafını bir çevirip yeri belirlemek istedim. Malzemeleri burada. Bu arada tavuk katliamı oldu geçen gün. Gece artık tilki mi çakal mı ne geldiyse benim eski kümesin şu tellerin altından girmiş. Gördüğünüz gibi tavukların tüyleri dolu her taraf. Tavuklarımı katletmişler. Mahvetmişler. Yiyip, yiyip, yiyip boğup öldürmüşler. Yememişler, boğup öldürmüşler. Civcivlerim vardı, onları yemişler.
Kümesin, tavukların gezme yerinin iskeletini yaptım. Tel örgüyü çekeceğim. Sonra buraya tekrar devam edeceğim.